Şuayip Bey, SEÇİM iki bin yirmi dört programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şuayip Bey, bu yaklaşık olarak sizi herhalde üçüncü kez ağırlayışımız olacak.
Evet.
Her sohbetimizden sonra çok ciddi tepkiler ortaya çıktı.
Hı hı.
Dobralığınızdan dolayı, kamuoyunu aydınlatma refleksinden dolayı öncelikli olarak ben Gezgin Adam Dergisi olarak size teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim, bizim görevimiz.
Şimdi Şuayip Bey, illaki sizi Manavgat'ın geneli tanıyor ama tanımayan, Manavgat'a yeni gelmiş olan yurttaşlar da var, vatandaşlar da var, hemşerilerimiz de var. Kısaca bir özgeçmişinizi alalım, sonra sohbetimize başlayalım.
Tabii ki. Yani bin, ben bin dokuz yüz altmış üç Tokat doğumluyum. İlk orta e, öğrenimimi Tokat'ta tamamladıktan sonra Ankara'ya e, geçtik. E, Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun olduk. Sonra Gazi Üniversitesi'nde işe başladık. yirmi altı yıl e, bir ay görev yaptıktan sonra emekli olduk. E, tabii e, lise çağlarımızdan bu yana öncelikle o zaman Ülkü Ocakları yoktu. Ülkücü Gençlik Derneği'nde başladık. Daha sonra ihtilali gördük. İhtilalden sonra Milliyetçi Çalışma Partisi, Milliyetçi Çalışma Partisi'nden sonra e, işte e, Büyük Birlik Partisi'nin kuruluşundan itibaren Büyük Birlik Partisi içerisindeyiz. Memur oluşumuzdan dolayı aktif görevler alamamıştık ama e, iki bin dört yılından sonra üniversitedeki pozisyon değişikliğinden dolayı Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Büyük Birlik Partisi'nin öncelikle Etimesgut İlçe Başkanlığı, sonra İl Başkan Yardımcılığı, onun akabinde Genel Merkez ve Yerel Yönetimler Seçim Başkan Yardımcılığı. Bu iki bin yirmi üç seçimlerinde Antalya e, ikinci sıra milletvekili adayı, şimdi de meclis üyesi adayı olarak Manavgatlı hemşerilerimizin karşısına çıktık.
Yani ömür milliyetçi partilerde, mukaddesatçı partilerde geçti.
Kesinlikle başka hiçbir partide bir bağlantımız, ilişkimiz olmadı. Ee, Ülkücü Gençlik Derneği'nden başlayan siyasi hayatımız yine Ülkücü camia içerisinde devam ediyor. Canımız, Allah canımıza sağlık verdikçe, verdikçe de bu şekilde devam edecektir.
Şimdi Şuayip Bey, konuyu açmışken hemen şunu sormak istiyorum. Kişisel fikrinizi sormak istiyorum tabii. Yani biraz da siyaset üstü olarak sorayım.
Tabii ki.
Şimdi Türkiye'de son yaklaşık dokuz on yıldan beri e, mesela milliyetçi cepheden ya da sol cepheden e, siyasilerin yer değiştirdiklerini görüyoruz. Yani ömrü mesela sizin gibi milliyetçi partilerde geçmiş ama sonra birdenbire bir bakıyorsun sol bir partiden aday olarak e, işte listelere girmiş.
Evet.
Daha sonra oradan da ayrılmış, başka bir partiye geçmiş.
Yani bu son dokuz on yıldır Türk siyasetinde gördüğümüz bu aşırı hareketlilik, siz neye bağlıyorsunuz?
Ya şimdi tabii herkesin kendi kişisel görüşü ama ben bir başka partiye gitmeyi, affedersiniz, otuz kırk yıllık eşimizi boşamış gibi görüyorum. Onun için de başka partilere bana da çok teklifler geldi. Giden arkadaşlarımız da var ama gerçek manada ülkücülüğün değerini bilen arkadaşlarımızın, büyüklerimizin çoğu şu anda balkonlarda bekliyorlar. Aslına bakarsanız çok isabetli de bir soru sordunuz. Bizim ülkücülerin tamamen yeniden bir araya gelerek toparlanması mutlaka ve mutlaka şarttır. Ülkenin gereksiniminde o doğrultudadır diye düşünüyorum.
Şuayip Bey, isterseniz birazcık da iki bin yirmi dört Mart'ında yapacağımız seçimlere girelim. Yarın itibariyle seçimlere tam otuz gün kalacak.
Evet.
Ve Büyük Birlik Partisi de Antalya'nın farklı ilçelerinde ya belediye başkan adaylığı konusunda ya da belediye meclis üyeliği içerisinde bu yarışta yer alıyor. Öncelikli olarak bir Antalya'da Büyük Birlik Partisi şu anda hangi aşamada? Tüm ilçelerde belediye başkan adayınız var mı? Belediye meclis üyesi adaylarınız var mı? Büyük Birliğin genel durumunu Antalya'da değerlendirebilir misiniz?
Tabii ki. Yani şimdi e, Büyük Birlik Partisi'nin Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi olarak genel merkez tarafından Antalya, Burdur, Isparta, Denizli ve e, Karaman'a görevlendirildim. E, tabii biz beş arkadaşız. Her bir arkadaş bulundukları ilde e, görevlerini devam ediyorlar. Ben de Antalya'da e, bu seçim çalışmasının içerisindeyim. Antalya'da e, on, ta, on tane ilçemizde belediye başkan adayımızı çıkarttık. Biliyorsunuz daha önceki açıklamalarımızda da söylemiştik. Genel merkezin ve Cumhur İttifakı'nın anlaşmalarında sadece ve sadece Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında Cumhur İttifakı'nın içerisindeyiz. Diğer il ve ilçelerde müstakil ve bireysel olarak kendi amblemimizle, kendi adaylarımızla katılıyoruz. Ancak e, bazı bölgelerde soldan veya DEM gibi veya e, sağdan bir partinin kazanması zor olabilecek yerlerden de aday çıkarmama kararı almıştık. Dolayısıyla şeyde Antalya'da on tane ilçemizde adayımızı çıkarttık. Diğer ilçelerde de ülke genelindeki yüzdeyi ifade eden meclis üyelikleri konusunda meclis üyesi adaylarımızı çıkarttık. Bunlardan dört tanesinde çok iddialıyız. Özellikle Serik. Serik'te biliyorsunuz siz de kamuoyundan duymuşsunuzdur. Ulusal medyalarda da bu çok konuşuldu. Mevcut AK Partili belediye başkanı sekiz meclis üyesiyle ve bir başkan yardımcısıyla istifa ederek partimize katıldı. Şu an hali hazırda Büyük Birlik Partisi'nin belediye başkanıdır. Aynı zamanda kendisini de geçen hafta büyük bir katılımla adaylığını yeniden açıkladık. Yarın da kısmet olursa seçim koordinasyon ofisimizi açıyoruz. Serik'te alacağız. Aksu'da E, şu an itibariyle birinci parti gibiyiz. Oradan da ümitliyiz. Demre'den çok ümitliyiz. Çünkü Demre'yi biliyorsunuz Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdi. Ancak e, AK Parti'nin aday adaylarından bir tanesi, Demre'nin sevilen bir iş adamı, iş insanı bir arkadaşımızı oradan aday gösterdik ve şu anda kamuoyu yoklamalarında da Demre'de birinci gidiyoruz. Bir de e, İbradı'da, İbradı'dan da ümitliyiz. Yani on tane ilçemizden aday gösterdik. Bunlardan dört tanesinden ümitliyiz. Allah nasip ederse bir Nisan sabahı gidip emanetlerimizi devralacağız. Diğer ilçelerimizde de meclis üyeliği anlamında her ilçede meclis üyesi adaylarımız söz konusu. İşte Manavgat'ta da ben tek başıma bireysel olarak gittim. Büyük Birlik Partimizi temsilen e, belediye meclis üyeliği adaylığımı yaptım. Kesinleşti ve şu an için de çalışmalarımıza başladık. Bundan sonrası mukadderat.
Peki şöyle devam edelim. Şimdi <clears throat> Cumhur İttifakı'nın parçası olduğunuz için Büyükşehir'de Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekliyorsunuz.
Evet.
on dokuz ilçenin onunda varsınız.
Evet.
Manavgat'ta belediye meclis üyesi olarak adayınız var ama Manavgat'ta belediye başkan adayınız yok.
Evet. Yani şimdi e, daha önce de söyledim ya, e, neden yok? Burada çünkü çok kritik bir atmosfer söz konusu. Yani on beş yıldır görev yapan bir C H P belediyesi var. Bu C H P belediyesini e, iktidarla buluşturmak adına elbette ki Cumhur İttifakı'nın ruhuyla hareket etmek durumundayız. E, ancak tabii ki bunu biz Manavgatlı hemşehrilerimizden oy talep ederken öncelikle sadece ve sadece meclis üyeliği anlamında partimize vermelerini talep ediyoruz. Belediye başkanlığı anlamında da Cumhur İttifakı'nın ruhuna göre hareket edilmesini istiyoruz. Yani biliyorsunuz burada daha önceki seçimlerde de yaşadık. Manavgat'ta hiç adayımız olmadığı halde beş altı yüz tane oy çıktığına şahit olduk hep birlikte. beş altı yüz tane oy çıktı ki hiç adayımız yok ortada. Yani ne meclis üyesi ne o zaman işte İl Genel Meclis üyesi veya belediye başkanı adaylığı şeklinde e, adayımız olmamasına rağmen e, beş altı yüz tane oyu da telef etmemek adına meclis üyeliğinin adaylığımızı yaptık. Biliyorsunuz milletvekili adaylığımızda da yaklaşık bine yakın bir oy söz konusuydu. Yani aday göstersek de göstermesek de e, Büyük Birlik Partisi'nde oy pusulasında olduğu için bizim partililerimiz gidip oylarını veriyor başka partiye vermemek adına. Bu oylar da ülke genelindeki sıralamaya girsin anlamında adaylığımızı açıkladık ve devam ediyoruz.
Şuayip Bey, şimdi burada hemen ben şunu sormak istiyorum. Yani diyorsunuz ki belediye meclis üyeliğinde bize oylar verilsin ama biz Manavgat Belediye Başkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz.
Evet.
Onun adayını destekliyorum diyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi sahaya baktığınız zaman ise Cumhur İttifakı'nın adayı Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanıyla ya da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilçe başkanıyla beraber geziyor.
Evet.
E siz de yani Büyük Birlik Partisi'nin genel başkan yardımcılarından birisiniz. Yani ilçe başkanlarının bile çok ve çok üstünde aslında bir statüye sahipsiniz.
Yani.
Peki biz sizi neden alanda e, Cumhur İttifakı'nın adayıyla beraber görmüyoruz?
Hı hı.
Davet mi edilmiyorsunuz çalışmalara yoksa kendiniz mi çıkmıyorsunuz?
Yani ne yazık ki bu konuda biraz haklısınız. Bununla ilgili daha önce Cumhur İttifakı bileşenlerle de görüşmemiz olmuştu. Birlikte bir fotoğraf verelim anlamında. E, tabii biz ayrıca e, hiçbir partinin de e, arka bahçesinde olmak da istemeyiz ama Cumhur İttifakı'na da e, uyum sağlamak zorundayız. Biz ne yazık ki söylüyorum, duyuyorlarsa da söylüyorum, biz davet almadık. İnanın Hakan Tütüncü, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhur İttifakı'nın belediye başkanı. Belediye başkanlığı açıklandıktan sonra Antalya'ya girişinde Büyük Birlik Partisi İl Başkanlığı olarak en az üç yüz kişiyle karşılamaya gittik kendisini. Büyükşehir'in Belediye Baş, Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayı olarak. Ve ilk ziyaret ettiği ilçelerden bir tanesi de Büyük Birlik Partisi'ydi. Hakan Tütüncü'nün. Ancak geçtiğimiz birkaç gün içerisindeydi Hakan Tütüncü o yağmurun bol olduğu gün Manavgat'a geldiğinde ne yazık ki biz davet edilmedik. Edilmeli miydik? Evet, edilmeliydik. Yani Manavgat'a Cumhur İttifakı'nın fotoğrafını vermek adına davet edilmeliydik. Hadi belki seçim atmosferinden veya yoğunluktan veya psikolojik atlamış olabilir, unutulmuş olabilir. Ya arkadaş, benim ofisim, seçim ofisim, evim Zeynel Şenol'un eviyle bitişik. Bitişik. Ve programları bittikten sonra Zeynel Şenol başkanımızı, abimizi, büyüğümüzü ziyarete geliyorlar. Özel ziyarete. Ve benim kapımda, Zeynel Başkan'ın kapısında beş altı tane makam arabası, resmi araçlar, e bir kısmı da benim kapımda. Ya insan en azından bir merhaba der. Bu bile olmadı. Buna biraz gönül koyduk ama yine de hedefimizden dönmeyeceğiz. Çünkü biz bu Cumhur İttifakı'yla birlikte olurken herhangi bir menfaat veya taleple olmadık. Biz milletin bekası, milletin şeyi, devletin bekası için e, sokakta kurulmuş bir e, ittifak oldu. E, Yeni kapıda perçinleşti. Ayrıca şunu da özellikle belirteyim. O on beş Temmuz'un olduğu gün genel merkez ve genel başkan bazında sadece Büyük Birlik Partisi sahadaydı. Hatta bir de Ankara İl Başkan Yardımcımız Necati Sayın İnşaat mühendisi Necati Sayın kardeşimiz de orada şehit verdik. Biz bu ittifak ruhuyla devam edeceğiz. Herhangi bir talebimiz olmadı. Olmaz da uygun gördükleri halde biz de onlarla birlikte oluruz.
Konuyla ilgili son sorum bu. Şimdi aday adayları konusunda biliyorsunuz Cumhur İttifakı'nda bir patlama yaşandı. Hem Milliyetçi Hareket Partisi cenahında hem de Adalet ve Kalkınma Partisi cenahında.
Evet.
Ee, ki bu aslında beraberinde de çok ciddi bir sıkıntı geçirdi. Çünkü çok fazla aday adayı oldu.
Evet.
Şimdi o adayın belirlenme sürecinde e, Adalet ve Kalkınma Partisi adına şu anda belediye başkan adayı olan e, adayın belirlenme sürecinde Büyük Birlik Partisi'ne e, yani şahsınıza e, soran oldu mu?
Hı hı. Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz? Siz kimi görmek istersiniz?
Hayır, e, hayır ama sadece e, ziyaretime gelenler oldu aday adaylarından. on tane aday adayı vardı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Bunlardan beş tanesi bizzat ofisime gelerek destek talepleri de oldu. Tanışma, Cumhur İttifakı olarak birlikte hareket edeceğimiz anlamında görüşmelerimiz de oldu. Diğer beş tane aday adayı gelmedi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üç tane aday adayı vardı. Onlardan bir tanesi geldi. Diğer aday adayları gelmediler. Aramadılar, sormadılar. Hatta yirmi iki Ekim'de genel kurulumuzda, yani genel kurulumuzda genel merkezimizin beni M K Y K üyesine seçtikten sonra dönerken arayanlar bile oldu. Te- tebrik amaçlı arayanlar oldu. Sonra ofisime gelerek arayanlar oldu. Fakat ne yazık ki görüş anlamında bir şey sorulmadı yani. Yani hangi adayı görmek istersiniz anlamında e, bir şey sorulmadı.
Şimdi Şuayb Bey, mesela sizin kişisel kariyerinize baktığımızda biz şunu görüyoruz. Bir çok uzun yıllardır siyasetin içindesiniz. Siyasetin nasıl yapılması gerektiğini biliyorsunuz. İki, e, inşaat sektörüyle e, alakalı akademik bir eğitiminiz var.
Evet.
Üniversitelerde çalıştınız, dersler okuttunuz.
Hı
E, farklı firmaları danışmanlık yaptınız. Yani belediyelerin aslında imar faaliyetleriyle ilgili belki de Manavgat'taki en yetkin üç beş kişiden biri sizsiniz.
hı.
Buna rağmen neden mesela Cumhur İttifakı'nın belediye meclis üyeleri arasında sizi ya da sizinle aynı niteliklere sahip olan başka bir büyük birlik partili arkadaşı göremedik?
Şimdi şöyle cevap vereyim bu sorunuza. Güzel bir soru. Gerçekten bu da güzel bir soru. Gerçekten tebrik ediyorum. Genel merkez bazında ilçelerdeki adaylarla ilgili, meclis üyelikleriyle ilgili e, görüşmeler yapıldıktan sonra il başkanlığına e, bu görüşmeler aktarıldı. İl başkanıyla, yani bizim Büyük Birlik Partisi'nin il başkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanı Ali Çetin Bey ile bir araya geldiler. E, Manavgat'ta çok yoğunluk olduğu öne sürülerek Bizden, yani Büyük Birlik Partisi'nden meclis üyesi adayı veremeyeceklerini söylediler. Başka ilçelerde verilenler var. Başka, yani aday çıkarmadığımız başka ilçelerde verilenler var. Ama aday çıkarılan on tane ilçemizde yok. Bizim dışımızda, yani Manavgat dışındaki e, diğer sekiz ilçede e, meclis üyesi adaylarımız var. Manavgat'ta ben şuna yorumluyorum. Yani bunu art niyetle de düşünmek istemiyorum. Bizim ilçemiz yok. Yani ilçe teşkilatımız yok. Yani bireysel olarak bir Şuayip Bozkurt için de uygun görmediler demek ki. Canları sağ olsun. Hiç sorun değil. Canları sağ olsun. Sorun değil. Biz ama yine aynı ittifa- e, Cumhur e, İttifakı'nda e, Manavgat'ı iktidarla buluşma, buluşturmak adına çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ha, olsa iyi olurdu aslına bakarsanız.
Şimdi Şuayb Bey,
Yani ya benim olup olmamam şart değil. Yani en azından bir tane, ya sizden de bak adayınız yok. Bir meclis üyesi de sizden alalım. İşaret ettiğiniz, il başkanının işaret ettiği birini alalım demeleri gayet şey olurdu yani, nezih olurdu. Bunu da göremedik. Canları sağ olsun.
Şuayb Bey gelelim e, siyasetin vazgeçilmez parçalarından biri olan karalama, yalan ve iftira konusuna. Şimdi e, geçen haftalarda işte Manavgat e, siyasi kulislerinin dedikodu faslında Şuayb, evet, e, Şuayb Bozkurt'un bir Büyük Birlik Partisi'nin e, bir partiyi desteklemesi amacıyla e, bir para aldığı dedikodusu çıkartıldı.
Ne yazık ki çok oluyor. Hı hı.
E, hatta rakamlar telaffuz edildi. Şahsınıza ve partinize yönelik atılan e, işte başka bir partiden e, destek aldılar maddi anlamda, parasal anlamda onları desteklemek için dedikodusuna ve iddiasına nasıl bir yanıt vermek istersiniz?
Hı hı. Şimdi ne yazık ki bizim Manavgat'ta her seçim dönemi bu tip dedikodular sürekli gündeme taşınıyor. Algı operasyonu yapılıyor. Bunu sizin söylediğiniz gibi ben de duydum. Yani hiç de öyle bir şeyle de e, şeyim yoktur. Yani bir görüşmem de yoktur. Herhangi bir şekilde e, siz parti söylemediniz ama ben söyleyeyim. Güya biz Büyük Birlik Partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyecekmişiz. Bunu desteklemek adına da aday çıkaracakmışız Cumhur İttifakı'ndan oy devşirebilmek için. Böyle bir şeyler söz konusu olmuş. Veya e, Cumhur, şey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde meclis üyesi verecekmişiz. Bunlar bizim kulağımıza geldi. Ama kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Bunun sebebini de sonradan öğrendim. Meclis üyesi e, listeleri açıklandıktan sonra. Biliyorsunuz bizim uzun yıllar ilçe başkanlığımızı yapan bir Ali İhsan Kılıç diye bir arkadaşımız vardı.
Bu Ali İhsan Kılıç arkadaşımız e, beni aradı. Dedi ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden meclis üyesi adayı olacağım. Başkanım ne diyorsunuz? Dedim ki ya bana ne? Sen başka partidesin, biz başka partideyiz. Yani sen bizim uzun yıllar ilçe başkanlığımızı yaptın. Oradan ayrıldın, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gittin. Milliyetçi Hareket Partisi'nin listelerinden meclis üyesi adayı oldun. Oradan çıktın, Milli Yol Partisi'ni kurdun. Ee, ilçe başkanlığını yaptın. Sonra istifa ettin. Bugün C H P'desin. Bizi ilgilendiren bir şey yok. Biz sadece kazanırsan orada bir tanıdığımız olur anlamında bir görüşmemiz oldu. Listeler açıkladıktan sonra, açıklandıktan sonra da listelerde iki tane demliği görünce bu arkadaşımız demek ki damarlarında varmış biraz büyük bir şeyi, kanı. Ee, iki tane demciyi görünce gitti istifa etti. Muhtemelen bu dedikodular da o sebepten dolayı çıktı. Yoksa bizim öyle görüşme, parasal olay, ya ben para almış olsam ben işte inşaatta kullandığım bir tane minibüsüm var. Geçen itfaiye aracı geldi vurdu. Dedim ki çocuklar para sizden çıkacaksa e, tutanağa falan gerek yok. Kendi arabamı yaptırırım dedim. Ben hala arabamı yaptıramadım. Yani bunların hepsi dedikodu, safsata. Böyle şeylere ben hiç aldırış etmiyorum. Hiç dikkate de almıyorum. Bizim yerimiz de belli, safımız da belli, tarzımız da belli. Biz e, Manavgat'ı Cumhur İttifakı'yla buluşturmak adına yapılması gereken ne varsa şahsıma düşen gereğini yapacağız.
Şuayip Bey, isterseniz biraz da e, aday olduğunuz belediye meclis üyeliği kısmına bakalım. Seçilmeniz halinde Manavgat Belediye Meclis üyesi olarak hangi konularda, hangi alanlarda önergeler vermeyi düşünüyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Manavgat'ta eksik görüp de tamamlayabileceğiniz bir meclis üyesi e, olarak hangi konular var?
Hı hı. Bir kere ilk hedefim kent konseyinin kurulması konusunda önergelerimizi vereceğiz. Ama kabul edilir edilmez bilmiyoruz. Ya onların tercihidir. Biz bu konuda kent konseyinin kurulması e, açısından, yani çokluk içinde birliğin sağlanması açısından, bütün e, sivil toplum kuruluşların belediye yönetiminde birlikte hareket etmesi açısından bunun elzem olduğunu düşünüyorum kent konseyinin. Birinci hedefim bu olur. Ya ikincisine de gelince, bakın bizim bir örneğimiz var işte Serik'te. Serik'in üç yüz elli dört yüz dönümlük alanını Sayın Belediye Başkanı buğday ekiyor, un fabrikasına gönderiyor. Oradan un elde ediyor, getiriyor ekmek fabrikasında ekmek üretip e, Serik halkına dört liradan ekmek veriyor.
Sonra beş yüz altı yüz dönümlük araziye sebze meyve ekip pazarda yarı fiyatına vatandaşına satıyor. Yani bu sadece e, Komünist Partisi'nde Maçoğlu var diye düşünmeyelim. İşte bir tane de Büyük Birlik Partisi'nde var şu anda. Ve inşallah kazanacak. Bundan sonra daha geliştirilerek devam edecek. E, Manavgat Belediyesi'nde bir sürü arazileri var kirada. Ya kiraya vereceğine e, bu üretime katkı olsun. Hem vatandaşımız kazansın hem ekonomiye katkı olsun. Ayrıca e, gerçi şimdi bunu e, başka bir bağımsız adaydan çaldınız gibi konuşuluyor ama konuşulsun, önemli değil. Ben onu çoktandır ta milletvekili olduğum dönemden tasarlıyordum. E, Manavgat'ın bir sürü arsası var tarlalarının dışarısında, dışında. Yani bunu sosyal konutlar halinde yapıp şu son yıllar, son üç yıldır yükselen fiyatların önüne geçmek adına, şu üç yıldır yükselen kiraların önüne geçmek adına vatandaşı faydalı olması açısından konuta çevirmek. Benim hedeflerim bu olurdu ama kabul görür görmez tek başımayım orada, kazanırsam tek başıma ne kadar hareket edebilirim? Cumhur İttifakı kazanırsa bunları dikkate alır mı almaz mı? Onu da o zaman göreceğiz.
Programın sonuna doğru geliyoruz. Şimdi izleyenlerin merak ettiği bir konu var. Ee, sandıklara görevli verme hususunda. Büyük Birlik Partisi e, sandıkları bu seçimlerde görevli verecek mi?
Evet, yani e, dündü ilçe seçim kurulundan aradılar beni çünkü yetkilisi benim burada Büyük Birlik Partisi'nin. Ben Kaşem'le birlikte gittim, Kaşem'le birlikte gelmem gerektiğini söylediler. E, Milliyetçi Hareket Partisi e, burada seçimlere katılamadığı için bizim de sandık kurulu üyesi, e, müşahit demiyorum bakın, müşahit her parti verebilir ama sandık kurulu üyesini en çok oy alan dört e, siyasi parti verir. Bunlardan bir tanesi de bizim olduğunu söylediler. E, tebliğ ettiler bana. Ben de dünden bu yana e, hazırlıyorum şu anda. Yaklaşık bir yüz elli kişi civarında oldu. T C numaralarıyla birlikte seçim kurulunun verdiği formatta e, yarın, yarın akşama kadar süresi var. Muhtemeldir ki dört yüz beş yüz kişilik listeyi götürüp ilçe seçim kuruluna teslim edeceğim.
Şimdi son soruyu sormak istiyorum da az önce söyledikleriniz arasında bir cümle benim çok dikkatimi çekti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclis üyeliği içerisinde DEM Parti'den de e, aday var dediniz.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde doğru mu anladım ben? Onun için sormak istiyorum.
Evet, evet, evet.
DEM Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi aslında bir ittifak halinde mi?
İttifak halindeler. Evet, Türkiye genelinde olduğu gibi Manavgat'ta da Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM Parti ittifak halindeler. Biliyorsunuz aday da çıkartmadılar. İki tane meclis üyesi adayı olduğunu biliyorum. Ee, yani var. Bunu herkes biliyor yani.
Şimdi Manavgat'ta yani madem DEM Parti ile ki yani şunu herhalde söylememiz yanlış olmaz. DEM Parti sosyalist eğilimi olan Kürt milliyetçiliği güden bir parti.
Evet. Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi ise Atatürk milliyetçiliğini benimsemiş olan bir siyasi parti.
Hı hı.
Yani burada aslında bir tezat yok mu? Tezat var gibi duruyor.
Yani, yani elbette ki var. Bakın şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi. Yani Cumhuriyet tarihinden bu yana geçmiş olan bir siyasi parti. Yani bunun bu demlerle birlikte demle, demlenmesine aslına bakarsan ben de bir anlam veremiyorum. Yani çünkü tamam, sosyal belediyecilik kabul. Herkesin istediği sosyal belediyecilik. Ama DEM gibi partilerin istediği belediyecilik sosyalist belediyecilik. Bunun tanımını nereye koyacaksınız Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde?
Şuayip Bey, peki şunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manavgat'taki belediye başkan adayı da, ki aynı şeyi Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adayları Sayın Muhittin Böcek de yapıyor. Sürekli Yörük kökenlerine atıfta bulunuyorlar.
Evet.
İşte biz Yörük çocuğuyuz, Torosların çocuğuyuz. Yani bir yandan hem Yörük çocuğu olduğunuzu söyleyeceksiniz, Torosların evladı olduğunuzu söyleyeceksiniz ki Yörüklük Türklüğün özüdür aslında.
Elbette ki.
Ee, yani ataların yaşam tarzının, kültürün devam ettiği bir yer.
Elbette ki.
Ama diğer yandan aşırı sosyalist eğilimler, Kürt milliyetçiliği damarının çok güçlü olduğu bir partiyle bir ittifak var. Ama karşı tarafa baktığımız zaman da hani sizin de mensubu bulunduğunuz Cumhur İttifakı'nın adayına baktığınızda da o adayla ilgili de mesela milliyetçilik ve muhafazakarlık özelinde, temelinde çok ciddi eleştiriler var.
Hı hı.
Yani sanki hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayında hem de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayında Manavgat toplumunu, Manavgat'ın özünü, onun yaşam tarzını çok da sindirememiş iki adayın ön plana çıkarılması gibi bir şeyle mi karşılaşıyoruz?
Yani şimdi aslına bakarsanız her iki partide de Manavgat halkının istekleri doğrultusunda bir aday olmadığı düşünülüyor. Manavgat halkı böyle düşünüyor. E fakat sonuçta bu bir seçimdir. Sandığa mutlaka gidilecek. Çünkü bu kanunlarla belirlenmiş. Kanunlarla bir, bir seçimdir. Seçimde e, büyükler onu uygun görmüşler. Yani e, Sayın AK Parti'nin belediye başkan e, adayı en son beklenilen adaylardan bir tanesiydi. Ama e, demek ki e, kamuoyu yoklamalarında daha ön plana geldi ki aday yapıldı. Yoksa başka türlü olmazdı. E, dolayısıyla e, halkın taleplerine de karşılık vermedi gibi geliyor bana.
Şuayip Bey, programın bize ayrılan süresini çoktan aştık. Ee, şimdi biz bu programa her davet ettiğimiz, bizi kırmayarak gelen sizin gibi değerli e, siyaset erbabına diyoruz ki programın sonuna geldik, mikrofon sizde. E, otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak seçimler için Manavgatlı seçmenlere e, hangi mesajları vermek isterseniz buyurun, mikrofon sizde.
Yani bütün halkımızı sandığa mutlaka e, davet ediyoruz. Herkes e, gitsin oyunu, vatandaşlık görevini yerine getirsin.
Ee, şeylere de, müşahit arkadaşlarıma da sandıklara iyi sahip çıkılmasını öneriyorum. Sandık görevlerine gereği gibi görevlerini yapmasını öneriyorum. Rabbim hakkımızdan hayırlısını versin diyorum. Şu parti, bu parti, o parti diye düşünmüyorum. Hakkımıza da hangisi hayırlıysa, Manavgat için hangisi e, daha hayırlıysa, hangisi daha çok hizmet edecekse buyursun o kazansın istiyorum. Bunu da e, bu kadar diyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Her zaman e, şeye hazırım. Yani ne zaman derseniz gelir burada görüşlerimizi beyan ederiz. Teşekkür ediyorum.
Şuayip Bey, açık sözlülüğünüz için, e, dobra dobra sorulara cevap verdiğiniz için e, Gezgin Adam ailesi olarak e, teşekkür ediyorum ve otuz bir Mart seçimleri sürecinde e, yoğun temponuz arasında bize zaman ayırdığınız için e, yine teşekkürlerimi e, arz etmek istiyorum. Umarım sizin bu dobralığınız e, ve civanmertliğiniz diğer siyasi parti temsilcilerine, üyelerine de e, sirayet eder ve onlar da sorulara sizin gibi açıklıkla cevap verebilir. Çok teşekkürler.
Yani.